Personel tuvaletleri ve soyunma alanları. İş yerindeki tuvaletlerin suyu sürekli olmalı. Kanalizasyon bağlantısı bulunmalı. Hiçbir şekilde üretim ve depo alanlarına doğrudan açılmamalıdır. Tuvalet lavabolarında musluklarla el temasını engellemek için ayaktan pedallı, fotoselli gibi düzeneklerin kullanılması önerilir. Tuvaletlerde sabun dispanserleri, hijyenik el kurutma, örneğin tek kullanımlık peçeteler veya el havlu ruloları ve dezenfektan dispanserleri bulunmalıdır. Personel için personel soyunma alanları sağlanmalıdır. İş ve sokak kıyafetlerinin ayrı ayrı saklanabileceği şekilde yeterli sayıda soyunma dolapları olmalıdır. Bu dolapların içerisinde gıda maddesi saklanmamalıdır. Doğal veya mekanik havalandırma sağlanmalıdır.